Küfre taviz küfürdür. Bütün bu doğrulara rağmen o eserleri okuyan insanlar bunlardan istifade ettiği halde eğer bu sözleri söylemişse Allah ona yardım etsin. Ahirette kendini kurtaramaz. Çünkü imanda taviz, amelde tavize benzemez. Amelde taviz veren günahkar olur, imanda taviz veren kafir olur. İstediği kadar hasenatı olsun. Amelle cennete girilmez. Amelle cennette veya cehennemde derecelenme sağlanır. Sadece budur. Ne kafir ne mümin. Fark olmadan. Cehennem de kademelidir, cennet de kademelidir. Mükafat da amellere göre cennete giren için imandan başarılı geçtiyse ameline göre cennette muamele görür. Kafir de ameline göre cehennemde. Ameli bozuk bir kafirle ameli düzgün bir kafir aynı derece azap görmez. Eğer bu sözleri söylemişse, şartlı olarak söylüyorum. Bu kitaplardaki işlediği hayrın kendisine bir faydası olmaz. Ama ben ihtimal vermiyorum. Hüsnü zanla hükmetmek asıldır dinde. O eserleri yazan bir adamın böyle bir şey söyleyeceğine ihtimal vermiyorum. Buna rağmen Türkiye bir sürprizler memleketidir. Türkiye bir sürprizler memleketi olarak biz de adeta tımarhanede vazifeli bir deli doktoru gibi her şeye alıştık, hiçbir şeye yadırgamıyoruz. Size